Oğlak burcu da iki hafta üst üste işle alakalı problemler, çalışma, tempo, yoğunluk falan derken geçtiğimiz hafta biraz kendine zaman ayırmıştı ama bu hafta da o biraz daha dingin, diğer burçlar gibi dingin. Farkındaysanız neden dinginler? Çünkü yeni bir döneme giriyoruz, yılı bitiriyoruz. Onun yorgunluğu, tüm yılın yorgunluğu oğlaklarda da çok fazla üzerlerinde. Ama Güneş oğlaklara geçti ve sürprizler, şanslar yavaş yavaş oğlaklarda yüzünü göstermeye başladı. Oğlak burcunda enteresan olaylar söz konusu olmaya başlayacak. Sürpriz girişimlerde bulunabilecek. Hani çok istedikleri bir parçayı alabilirler, çok istedikleri büyük yatırım yapabilirler, çok istedikleri yere geçebilirler. Belki zamanından önce teslim edilecek evleri beklemedikleri bir şekilde sürpriz olarak onlara gelebilir. Sağlıkla alakalı bu hafta çok iyiler. Hiç o şekilde düşünmesinler. Çok fazla gezecekleri, çok fazla eğlenecekleri, kendilerine yeni bir enerji geldiğini ve yenilendiklerini gördükleri bir hafta. Çok da bereketli bir hafta. Aşkta da, işte de, parada her anlamda çok bereketler. Güneş onlara gülümsemeye başladı. Onun tadını çıkarsınlar.